Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Aronya ile ilgili sorabileceğiniz soruları cevaplayacağım. Başka sormak istedikleriniz olursa onları da yorum kısmına yazın. Onları da cevaplayayım.
Aronya fidelerinin fiyatları ne kadardır?
Aronya fidelerinin fiyatları fidenin yaşına ve boyuna göre değişiyor. 3 yaşında, 1 yaşında veya da 5-6 aylık fideler vardır. Bunların da fiyatları farklı. Şu anda fiyat belirlemeyelim isterseniz.
Aronya fidelerini nereden alabilirim?
Fideleri biz temin ediyoruz. Ben aynı zamanda fide üreticisiyim. İstediğiniz fideleri benden temin edebilirsiniz.
Aronya fidesini nasıl bir toprağa ekmek gerekiyor?
Aronya fidesi hemen hemen bütün topraklarda oluyor. Özellikle kırsalda, yamaç yerlerde, düzlükte, Karadeniz ikliminde, Ege'de, Doğu'da, bütün iklimlerde oluyor.
Aronya fidesine ekeceğim yeri nasıl düzenlerim?
Aronya ekeceğiniz yeri ilk önce güzel bir patlatmayla sürmeniz gerekiyor. Onu sürdükten sonra içerisindeki yabancı taş vesaire gibi ürünler varsa onları toplamanız gerekiyor. Daha sonra iyi bir çapa yapıp daha sonra ekimini yapabilirsiniz.
200 tane fidana kaç dönümlük araziye ekebilirim?
100 tane fidanınız yaklaşık 1-1,5 dönüm ekebilirsiniz.
Aronya fidanların sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarım?
Aronya fidanlarının sağlıklı olup olmadığını yani fidana bakıp öyle anlamak lazım. Şimdi onunla ilgili fidanı görmeden bir şey demek çok da doğru olmaz onunla ilgili. Sorularımız şimdilik bu kadara. Sormak istedikleriniz varsa yorum kısmına yazın. Onları da cevaplayayım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.